Hepinize arkadaşlar, bugün O S M videosuyla karşınızdayız. Fransa Ligi'nde on yedinci haftadayız. Lille kariyerimize devam ediyoruz. Ve West Ham kariyeri de bugün gelecek. Gün içerisinde özel bir video haline gelecek. Yani West Ham kariyerimiz e, bu videonun dışında bir video içerisinde olacak. Ve yeni ekip savaşı ile alakalı da bir bilgilendirme yapacağız. Ve burada da Lille Troyes karşılaşmasını sunacağız sizlere. Ve Ve yine aynı ses, yine aynı o mazot sesi, yine aynı o araba sesi maalesef. Cadde olduğu için e, çok ses oluyor maalesef. Özür dilerim diyorum. Kendinize e, iyi bakın diyorum. Aman diyorum, caddede oturmayın, kafanız şişer diyorum ve videoyu başlatıyoruz. Lille Troyes karşılaşması başlıyor. Bakalım maçtan ilk dakikalarda pozisyon yok. Sterling'in zayıf şutu geldi. Bir şut daha ama etkili değil. Sterling şık bir çalımıyla topu ileri yolladı. Locatelli şutunu çekecek. İtalyan oyuncu Locatelli on altıncı dakika. Locatelli geliyor. Locatelli. Locatelli atıyor golü. Locatelli. Asist Sterling. Ligdeki dördüncü asistini yapıyor Sterling. Locatelli de üçüncü golünü atıyor. Kaleye çok uzak bir mesafe. Raheem Sterling şansını deneyecek. Raheem Sterling geliyor. Raheem Sterling. Raheem Sterling. on sekizinci dakikada kaleyi yokladı ama güzel deneme, top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor. Dakika yirmi iki. Werner'in şutu, zayıf şutu Christensen derken Locatelli yine uzaklardan bir şansını deneyecek. Locatelli geliyor. Locatelli. yirmi dörtte Locatelli. Direkten dönüyor ve bunu görmekten nefret ediyor Locatelli. Christensen çıkmış çalımıyla topu ileri yolladı. Florenzi şutunu çekecek. Florenzi geliyor. Florenzi, İtalyan oyuncu Florenzi. Florenzi. yirmi yedinci dakikada Florenzi ne yazık ki direğin yanından geçiyor top. Werner şık bir çalımıyla topu ileri yolladı. Sterling şutunu çekecek. Sterling geliyor. Raheem Sterling. Raheem Sterling şutunu çekecek. Raheem Sterling ve top ağlara gidiyor. Raheem Sterling golü atıyor. Asist ve Timo Werner'den geliyor. Golün adı Sterling. Asist Timo Werner. Lille takımı iki sıfır önde. De Paul arkadaşlarını topun başından uzaklaştırdı ve kaleye vuracak. De Paul geliyor. De Paul otuz birinci dakika. De Paul geliyor. Free kick'ten asıyor. De Paul, De Paul, De Paul. Arjantinli oyuncu. Üçüncü golü atıyor otuz birinci dakikada. Troyes karşısında Lille takımı sıfır önde. Maç tekrar santrafor ile devam ediyor. De Paul tarafından yapılan orta biraz fazla açıldı ama Di Maria herkesi şaşırtıyor ve Ravaşata'ya kalkacak gibi. De Paul ortayı açıyor. Di Maria Ravaşata ile golü atıyor. Di Maria herkesi mest ettiriyor. Ravaşata'sı harika. Gol de harika. Angel Di Maria kırmızı kart ceza aldı. Sonrasında hemen maça döndü. Maça döner dönmez golle başladı. Angel Di Maria golü atıyor. Barella adresi teslim ortayla Werner oyuncusunun pozisyonu sokuyor. Werner, Timo Werner geliyor. Timo Werner.
otuz dokuzuncu dakikada kaleyi yokladı Timo Werner, kaleci onu engelledi. Dakika kırk iki De Paul ve Sterling güzel bir ikili oyun oynuyor. Sterling için şut açısı, Sterling açıyı buldu mu? Gol atar mı? Sterling! Gol atıyor Sterling. Asist De Paul'dan geliyor. Golün adı Sterling. Kendisinin ikinci, takımının beşinci golünü atıyor Raheem Sterling. iki gol bir asist. Gaya tarafından mükemmel bir pas. Timo Werner kaleciyle karşı karşıya. Timo Werner geliyor. kırk dörtte Timo Werner altı sıfır oluyor. Timo Werner. Asist Gaya'dan geliyor. Gol yağmurları yağıyor. Lille takımı Troyes'e karşı altı sıfır önde. Timo Werner gol atıyor. Asist Gaya'dan. Maç santrafor ile devam eder, devam ediyor ve ilk yarının sonucu Lille altı Troyes sıfır. Şimdi maçın ikinci yarısına geçiyoruz. Lille Troyes karşılaşmasının ikinci yarısındayız. Bakalım şimdi neler olacak. Di Maria topu önünde buldu ve şutunu yapıştıracak. Angel Di Maria geliyor. Angel Di Maria şutunu çekti Angel Di Maria. Angel Di Maria ellinci dakikada kaleci harika kurtarıyor Di Maria'nın şutunu. Dakika elli altı Pablo adresi teslim ortayla Di Maria oyuncusunu pozisyona sokuyor. Angel Di Maria topla beraber ilerledi. Angel Di Maria şutunu çekiyor. Angel Di Maria. Angel Di Maria suçlanamaz. Harika işler çıkartıyor kalecileri. Kaleye çok uzak bir mesafe. Timo Werner şansını deneyecek. elli yedinci dakika. Timo Werner elli yedide kaleyi yokladı. Gol olmuyor. Kaleci yine kurtarış yapıyor. Bu sefer biraz daha toparlanmış durumda Troyes kalecisi. De Paul şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Christensen şutunu çekecek. Christensen elli dokuzda kalemizi yokla-, kaleyi yokladık. Christensen de direkten oyun alanına geri dönüyor. Gol yok. Troyes kalecisi biraz daha dikkatli ikinci yarıya göre. Hızlı hücum şansı Sterling uzak köşeye vuracak. Gol atmayı deneyecek Raheem Sterling. altmış dörtte kaleyi yokladı Raheem Sterling. Her şeyi doğru yaptı ama top uzak direğin dibinden dışarı çıkıyor. Ve Christensen harika bir şekilde topu kazandı. Angel Di Maria için şut şansı. Di Maria sağ kanattan gümbür gümbür geliyor. Angel Di Maria, Angel Di Maria. Yine yokladı, yine yokluyor. Yine yokluyor. Rankı düşük olmasına rağmen çok iyi oynuyor. Werner vadesi teslim ortayla Sterling oyuncusunu pozisyonuna sokuyor. Raheem Sterling yetmiş birde kaleye yaklaştı Raheem Sterling. Raheem Sterling, Efe Erbağcı şu an düşünceli. altı sıfır hala skor. Takım hala daha pozisyon yapabilmiş değil. Florenzi topu önünde buldu ve şutunu yapıştıracak. Florenzi geliyor ve lambayı yakıyor. Floresan, Florenzi. İşte bunlar bir güzel bir espri. Florenzi golü atıyor ve asist Christensen'den geliyor. Florenzi, Florenzi lambayı yaktı. Flora, Fl-, Floresan'ı yaktı.
Ve De Paul yetmiş sekizde sarı kart diyor. Maçta skor yedi sıfır. De Paul herkes tarafından ıskalanan mükemmel bir orta yaptı. Bir saniye rövaşataya kalkıyor Di Maria. Yine bir rövaşataya kalkacak. Angel Di Maria. seksen birde kaleyi yokladı Angel Di Maria. Kaleci inanılmaz bir kurtarış yapıyor. Di Maria üzülmüş olmalı. De Arrasca yerini Santi Maximo oyuncusuna bırakacak. Pablo müthiş bir oyun oynadı. Angel Di Maria gole doğru gidiyor. Angel Di Maria, Angel Di Maria, Angel Di Maria. Arjantinli oyuncu Angel Di Maria kaleyi yokladı. Direğin dibinden dışarı çıkıyor. Ve dakika seksen sekiz Timo Werner tarafından güzel bir pas. Sterling ceza sahası köşesinden kaleyi yokluyor. Raheem Sterling geliyor. seksen sekizde son dakikalarda Raheem Sterling. Raheem Sterling. Kale çok şut çektik. İnanılmaz şutlar çektik. Harika bir maç geçti. Troyes için belki harika bir maç geçmedi ama e, onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletmiş olalım. Çünkü ne, e, her ne olursa olsun buradaki, yani şunu ben söyleyeyim. Discord'daki belki arkadaşlarım söylemişimdir. Ben bu liglerde zorlandığım kadar diğer liglerde bu on level adamlara, yok işte kırk kupalı elli kupalı adamlara zorlanmadım. Onlar bana çerez çekirdek çıtlamalık geliyor. <clears throat> Yani alırım çekirdeğimi, çayımı, öyle maçı izlerim. Bu maçları izleyemiyorum ben. Eskiden ben O S M maçlarını izleyen birisiydim. Geliyordum maç anlatımı gibi. Burada bakıyordum, kendi kendime amigoluk yapıyordum takıma. Ve yani kazanıyordum. Ama şimdi korkudan izleyemiyorum. Troyes karşılaşması olsun. İstersen Monaco olsun, Troyes olsun, P S G olsun, hiçbir şey fark etmiyor. Heyecandan ben maçı izleyemiyorum, hemen skoru atlıyorum. Yani aslında maçı izleyip de öyle bakmak isterim aslında. Yani o anı yaşamak isterim ilk başta ama yani o heyecan anlatılamaz bir tarif. Gerçekten bu ligin çok zorlu olduğunu söyleyelim. Yani buradaki e, Troyes menajeri niye yedi tane attı onu da söyleyeyim. Çünkü biz hemen yedi tane attı diye YouTube'a atacak değiliz. Yani şahsen ben öyleyim. Kaleci altmışlıktı. Bizim de şanslarımız, şansımız yaver gitti. yedi tane attık, yoksa üç dört tane atardık diyelim ve şimdi Chelsea West Ham maçına geçelim. Ben kafayı yedim herhalde. Az önce dedim ki videoyu özel yapacağız dedim. Ey beyinli Yunus Emre. Az önce dedim ki kafama, dedim ki özel olacak West Ham kariyeri. Özel. İnceden özel dedim ama angut kafa tabi. Bir anda gitti benim, böyle hattaya gitti. Ha, istatistiklerde çok bakmaya gerek yok yani, istatistiklerde zaten çok ağır bir üstünlük var. Oha, ben daha yeni görüyorum.
Kaleye otuz bir şut çekmişiz. Biz çekmişiz. otuz bir şut. Yedek kadro az kadro olsa ne kaç atarmış lan? on iki tane atarmış herhalde. on iki, on üç, ey, ey, oha, o, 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 bu ne lan? Ben O S M'de bu kadar şut atmadım lan hayatımda. Ben bilmiyorum ama hayatımda ben O S M'de bu kadar şut atmadım. Ama yani doğruyu söylüyorum. Ha, bu ne lan? Bu ne lan? otuz bir şut. Oha, çüş. Yuh deve. Neyse. Brest Strasbourg karşılaşması üç sıfır ile Brest'in üstünlüğüyle bitiyor. Lens takımı Marsilya ile beraber kalıyor. P S G Nantes'i bir sıfır mağlup ediyor. Reims Montpellier'ı beş bir mağlup ediyor. E, Clermont Foot Saint-Étienne'i altı sıfır mağlup ediyor. Lyon Bordeaux karşılaşması bir bir bitiyor. Lorient Nice karşılaşması Lorient'in dört bir üstünlüğüyle bitiyor. Metz Angers karşılaşmasında Angers bir sıfırla geçiyor ve Rennes Monaco'yu iki sıfırla geçiyor. E, şunu da söylüyorum, e, Mona, e, Lyon'da üçüncü menajer değişikliğine gidiliyor ve üçüncü Lyon dönemi başlıyor. Bakalım üçüncü Lyon dönemi nasıl olacak ve e, kendisini çok iyi tanıyorsunuz tüm liglerimizden. E, belki eskiler bilir. Şu an eskilerden çok da iyi kişiler yok bu ligde. E, Sivasspor'u alıp üçüncü sırada bitiren, Yiğidoları alıp üçüncü sırada bitiren, Manchester City ile sekiz kampa rağmen şampiyon olan ve İtalya'da her ne olursa olsun Benevento gibi bir küçük takım alsa da Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hak kazanabilen ve ligi o orada üçüncü bitirele, bitirebilen ve bu ligde de e, sezon boyunca, günler boyunca lider olarak götüren Monaco menajeri Ultraslan altmış on bir istifa etti. E, Discord liginden de istifa etti. İstifa etmesinin amacı, ya biliyorum gerçekten, yani bu çok, şu konuda gerçekten konuşmak isterim. Yani O S M gerçekten çok büyük bir saçmalık yapıyor yani. <laughs> Şimdi bu, ben bu çocuğun hakkını yiyemem. Var ya, yani beni kaç defa yendi hatırlamıyorum. Sayamıyorum bile. Siz deyin yedi, ben diyeyim on. Abartmıyorum. beş altı beş altı aydan beri beraberiz. Ee, çok iyi bir menajer. Bazen işte güncellemelerde bu taktikler falan bozuluyor. Yüzdeler çok karışıyor.
Bu yüzdele tamam, maça göre taktik ayarlanılır. Hani maça e, dün Discord'da da bir arkadaş dedi maça göre ayarlanılır edilir de. Şimdi kadro yüksekken veya işte son anda taktik değiştirilirken bir anda tabii bu gözden kaçan şeyler de oluyor. Adamın defansif oynadığını veya oynamadığını göremiyorsunuz bir anda. O da dün ayarlamadı. İngiltere'de liginde de büyük ihtimalle taktiğini ayarlamadı. Ee, kırmızı kart görmüş, berabere kalmış. Ee, yani talihsizlik, yani büyük talihsizlik. Çünkü ben de yaşadım. Ben de İtalya Ligi'nin ilk başlarında bunu yaşadım. Ee, Leeds United'da çok yaşadım ben bunu. Hatta ben Leeds United kariyeri yapıyorum. Yani çıldırıyorum yani. Ben nasıl yenemem diyorum. Ben nasıl yenilirim diyorum. Oyunu bırakma noktasına kadar gelmiştim. Ama şimdi hakkını yemem. Çok iyi bir menajer. Yani bence kendisine kızdı diye istifa etti ama bence istifa etmeseydi. Yani o güçlü bir karakter. Güçlü, yani ben tanıyorum çünkü güçlü, sağlam. Yani keşke istifa etmesi. Ekipten de istifa etti. Hadi ekipte bıraktı dedim. Hadi, hadi çok o çok da ona yakışmadı o hareket. Hani ekipten de hemen çıktık. Çünkü ekip savaşındaydık ve şimdi ekip savaşında biz dört kişi bıraktı. Hani o biraz o hareket yakışmadı ama artık onun da şeyine veriyoruz. Ee, dün hem e, İtalya Ligi'nde, pardon, hem İngiltere Ligi'nde hem şeyde yenilince Fransa'da, tabii yani uzun süreden beri de yani mağlubiyeti olmayan birisi. E, ister istemez insan da üzülüyor yani gerçekten. Hatta Discord sunucumuzda da vardı, ayrıldı. Ee, inşallah umarım bir gün yine tekrar aramıza geri döner. Çünkü aramıza geri dönenler oldu. Gidenler olmuştu. Tekrar geri dönenler oldu. Umarım ki güzel bir şekilde, ulan yani ilginç bir şey. Discord'da birisi geliyor, birisi gidiyor. Çok ilginç. Umarım daha da kanalımız büyür. Yani ben bunu özel bir şekilde konuşmak istedim. Çünkü çok iyi bir menajer. Böyle yapmasını ona ne kazandırır? Bence bir şey kazandırmaz. Ama kendini iyice toparladıktan sonra e, bence ben inanıyorum ki hani gelecek. Süper Lig'e gelecektir inşallah illa. E, Süper Lig'e davet edeceğiz onu. Tabii ki de Süper Lig'e gelmek isterse tabii gelecek. Zorlamayacağız tabii ki de. E, arzu ederse onu da alacağız. Yani gerçekten ama tabii herkesin e, kurallar geçerli tabii. Yani istifa edenler Geç alınacak. O da geç alınacak. Yani hiçbir ayrımcılık Discord'daki arkadaşlarla, YouTube'daki arkadaşlarla hiç kimseyle ayrımcılık yapmayacağız. Yani onu da söylemiş olalım. Ve şimdi de Monaco menajeri e, yeni geldi. Lazio menajeriydi. İtalya Ligi'nden tanıyanlar bilir. İtalya Ligi'nde de az sürprizler yapmadı. Bizi kupada eledi. E, ligde sanki berabere mi kaldık? Veya ligde bizi yendi mi? Galiba yendi. İki defa yendi bizi ligde. Yok, berabere kaldık, pardon. Berabere kaldık. Kupada penaltılarda yendi ve biz de sonraki aşamada onu yendik. Şampiyonluk aşamasında ciddi olan bir maçtı bizim için. Ve orada zaten Inter Milan'ın kupayı kaldırmıştık. Ve orada kazandık. Ee, kısaca şu an bir lig tahminini yapalım. Angers Lille karşılaşmasını siz skorunu tahmin edin. Ben tahmin etmeyeyim. Saint-Étienne Montpellier. Montpellier ee, bir sıfır kazanacak bu maçı. Nantes Rennes karşılaşması. Nantes Rennes da net beraber kalacak. Ee, gibi öyle gözüküyor. Marsilya Brest. Brest takımı iki bir kazanacak. Ee, Monaco Lens. Monaco iki sıfırla geçecek Lens'i. Paris Saint-Germain Lorient, Pa-, Lorient, e, Paris Saint-Germain ile Lorient beraber kalacak. E, gibi gözüküyor. Troyes Lyon. Lyon bu maçı alacak. Yani Troyes kadrosu dar. O riskten. O, o risk var çünkü. Reims Nice'ı yener. Strasbourg Nefs karşılaşması. Stas-, Strasbourg sanki biraz formuna gibi ama bakalım. E, son maçlara göre bir tahmin yapmam lazım. Strasbourg ne yapmış son maç? Brest'e üç sıfır yenilmiş. Metz ne yapmış? Angers'e bir sıfır yenilmiş. Ama benim yani tahminimce ev sahibi olarak e, Haydar Kaan'ın takımını biraz daha avantajlı görüyorum bana göre. Bordeaux Clermont Foot karşılaşması da berabere biter veya Bordeaux bir sıfır al-, bir sıfır falan alır maçı diye düşünüyorum. E, buradaki lig tablosuna baktığımızda Rennes otuz dokuz puanla lider durumda, Paris Saint-Germain otuz yedi puanla ikinci sırada, Monaco otuz altı puanla üçüncü sırada, Lille otuz bir puanla dördüncü sırada, Brest otuz bir puanla beşinci sırada, Nantes yirmi altı puanla altıncı sırada, Reims yirmi üç puanla yedinci sırada, Angers yirmi üç puanla sekizinci sırada, Marsilya yirmi iki puanla dokuzuncu sırada, Bordeaux yirmi bir puanla onuncu sırada, Lorient yirmi puanla on birinci sırada, Metz on sekiz puanla on ikinci sırada, Clermont Foot on sekiz puanla on üçüncü sırada, Lyon on altı puanla on dördüncü sırada, Troyes on beş puanla on beşinci sırada, Nice on beş puanla on altıncı sırada, Strasbourg on bir puanla on yedinci sırada, Montpellier yedi puanla on sekizinci sırada, Lens beş puanla yanın on dokuzuncu sırada, Saint-Étienne dört puanla yirminci sırada yer alan takımlar oluyor.
Ve ligde mağlubiyet almayan iki takım Rennes ve Paris Saint-Germain var. Bu iki takımı da e, şimdiden tebrik edeyim. Çünkü önemli bir başarı. Önemli bir e, başarı da başarıyı tebrik etmek lazım. Kadromuz görüyorsunuz dokuz milyon oldu. Bu bilmiyorum, bir yüz milyon daha ekleriz. Daha ne yüz milyon? Bak seksen altı milyon paramız var. Hemen trink zınk. Ama oyuncuları kelepir fiyata almaya düşünüyoruz buradan. Kelepir fiyata. Cukkala bukkala hemen indirimli alacağız. Biraz da akıl, mantık, strateji. Rakiplerin yetmiş milyonu alırken sen gideceksin, ucuza alacaksın, indire gandhi yapacaksın. Evet. Sen ne kazanacaksın, ben ne kazanacağım yani. Şimdi ne yapacaktık? Yani ekip savaşına bakacaktık. Kısaca bir ekip savaşına hemen bakalım. Ee, ekip savaşı İngiltere Ligi ve ben şurada Lazio menajerini izlenimler yapmıştık biz. Hani ben kısaca şöyle espri tarzında şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, biz altyapıdan oyuncu çıkartıyoruz buradan. Ve bunun en büyük örneklerinden biri de şu anki Rennes menajeri. Yani abartmıyorum. Ee, Rennes menajeri ne zaman geldi? Ee, bir ara işte o ekipten falan ayrılanlar, maçtan, e, ekipten çıkan, ekip savaşından çıkanlar oldu. Her neyse, onları çok konuşmaya ge-, gerek yok. Yani o zaman dedi işte ben dedi çıkmam dedi, ben dedi sağlamım dedi, ben dedi bir şey olmaz, yenilsem de çıkmam dedi. Gerçekten de kendini iyice bir geliştirdi. O zaman oyuna yeni başlamış ama sonrasında tabii kendisini yeni geliştirdiği için, ee, şu an iyi bir performans sergiliyor. Ve biz buradan altyapıdan oyuncu çıkartıyoruz ve, ee, transferlerimizi de izliyoruz. Ve ben burada Monaco menajerini ekibe davet etmek isterim. Ekibe gelmesini isterim. Ekip savaşına girmesini özellikle isterim. Çünkü Lazio'dan onu izledik. Ve şimdi Monaco'ya geçti. Bence Monaco'da da iyi olabilir. Hani şimdi kötü de olabilir ama şimdi <laughs> düşünmek lazım. Şu anda rakibim olduğu için hedefi tutturmamız lazım. Ee, hedefi tutturmak için de onun da puan kaybetmesi lazım. Ama ben şunu söyleyebilirim ki ee, Lazio menajerini ve Brest menajerini, yani evet Brest menajeri de e, ekibimize girebilir. Çünkü onlar girerse büyük bir avantaj sağlayacaklardır bize ekip savaşında. Beto Castro'nun ye-, yanına gelebilirler. Hatta biz var ya üç, dört, dördüncü ekip savaşını da açabiliriz.
Yani bugün bak şimdi İtalya Ligi bitecek. İtalya Ligi'nden gelenler de olacak. Şimdi benim saydığım iki kişi var. Bir de B T Castro var. üç. Buradan Enes o, Enes Baran, Efe Gürkan. Etti altı. Bir de bizim şeyden var Discord'dan. Etti yedi. Menajer Emre'ye de bir istek atarız. Girecek mi oyuna bilmiyorum. Etti sekiz. Şaka maka açarız yani. Dördüncü ekibi de. Üçüncü ekibi bıraktım. Dördüncü ekibi açarız biz. Bakalım. Nasip kısmet diyelim. Ve burada videoyu bitirelim. Bayağı uzun olmuş video. yirmi dakika, yirmi iki dakika olmuş. Ee, bu arada hani ekip savaşında da kazandık. Arabistanlara karşı. Arabistan kardeşlerimize karşı kazandık. Şimdi İtalyanlara karşı da kazandık. yüz yirmi, yüz bire yirmi. Daha da bu skor artabilir veya onlar farkı azaltabilir. Ama kazandık mı kazandık. Çok güzel, mis gibi bir galibiyet oldu bizim için. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha yeni videolarla güzel o sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.